Selamlar arkadaşlar, ben Tamer Şahin. Markaların Bayisi kanalına hoş geldiniz. Amazon'da satış yapıyorsanız veya Amazon'da satış yapmayı planlıyorsanız, yöneleceğiniz iş modeli hakkında bir eğitime de ihtiyacınız varsa lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sizlere faydalı bilgiler sunmaya çalışacağım arkadaşlar. O halde hemen sunumumuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle neden eğitim alıyoruz? 6 ayda, 1 yılda, belki de 2 yılda elde edeceğimiz tecrübeleri daha kısa sürede elde etmek için eğitim alıyoruz açıkçası. Peki kimlerden eğitim alıyoruz? Bu yolda daha önceden yürümüş insanlardan, tecrübeli kişilerden Amazon eğitimi almaya çalışıyoruz. Onların tecrübelerinden istifade ederek o yolu biz de yürümeye çalışıyoruz açıkçası. Ülkemizde ve diğer ülkelerde hem eğitmenler tarafından hem de eğitimi alan arkadaşlarımız tarafından en çok tercih edilen Amazon'da satış eğitimi adı altında en çok tercih edilen eğitim yöntemlerini sizler için bu şekilde sıraladım arkadaşlar. Bu eğitim yöntemlerinin avantajlarını ve dezavantajlarını konuşmaya geçmeden önce şu konuya dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Birincisi, eğitimcinizi iyi seçmeniz gerekiyor. İkincisi, seçtiğiniz eğitmenin eğitim yönteminin size uygun olup olmadığına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu en çok tercih edilen eğitim yöntemlerinin avantajlarını ve dezavantajlarını konuşalım arkadaşlar. Birinci sırada videolu eğitim yöntemi var arkadaşlar. Videolu eğitim nedir? Platformdan eğitimi satın alırsınız ve videoların kilidi size açılır ve oradan izlersiniz arkadaşlar. Bu istediğiniz zaman izlediğiniz videolar halinde ve tekrar tekrar izleme imkanına da sahipsiniz arkadaşlar. Diğer eğitim yöntemlerine göre de gayet maliyet avantajı sunuyor size. Dezavantajları kısmında ise eğitmenle etkileşiminiz zor oluyor arkadaşlar. Çünkü eğitmen birebir veya doğrudan mentörlük kısmında doğrudan sizinle görüşmek isteseydi bir videolu eğitim platformu haline getirmezdi. Genelde videolu eğitim sunan eğitimciler sadece Amazon değil tüm konulara dair geniş kitlelere hitap etme amacı taşıyordur aslında. Bu yüzden videolu eğitim haline getirmiş ve zamandan tasarruf etmiş demektir. Ek olarak videolu eğitimin güncellik sorunu var arkadaşlar. Bir videolu eğitim satın alırsanız belli bir süreden sonra güncelliğini yitiren bazı videolar olabilir arkadaşlar. Ya da bazı konularda maddi manevi zararlarla karşılaşabilirsiniz. Bu konu tamamen Amazon'la ilgili değil, genel her konuyla alakalı eğitimle ilgili geçerli arkadaşlar. Aynı zamanda bir videolu eğitim olduğu için tek başınıza izlediğiniz için bu konuda bir motivasyon eksikliği yaşarsanız yanınızda kimse olmayacak. Videolu eğitimin avantajları ve dezavantajları bu şekilde arkadaşlar. Seçtiğiniz eğitimi ve eğitimciyi bu konuda ince eleyip sık dokumanız gerekiyor açıkçası. İkinci sırada fiziksel toplantı salonlarında verilen eğitimler arkadaşlar. Bu eğitimlerde yüz yüze iletişim oluyor. Çünkü eğitimi veren kişi karşınızda kanlı canlı bir şekilde durabiliyor. Onlara istiyorsanız sorular sorabiliyorsunuz. İkinci kısımda ise anında geri bildirim alabiliyorsunuz sorularınızın cevabını veya uzman kişilerce sizin sorularınız orada özenle cevaplanıyordur. Aynı anda molalarda veya yemeklerde veya o görüşmede, toplantılarda sosyal bağlantılar elde edebiliyorsunuz. Belki de işbirliği, yatırımcı gibi konularda birçok insanla bir araya gelmiş ve tanışmış olabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiziksel toplantı salonlarında verilen Eğitimlerin dezavantajları ise standart bir anlatıma sahip oluyorlar arkadaşlar. Genelde %90. Çünkü örneğin Nisan ayında ne anlatıldıysa Mayıs ayındaki gelen misafirlere de o konular anlatıyordur. Bunlar genelde fazla güncellik göstermezler açıkçası. Zaman mekan kısıtlaması olabilir arkadaşlar. Burada zaman konusunda size bir tarih verilecek ve o tarihte gitmek zorundasınız. Ek olarak mekan konusunda da örneğin bu fiziksel toplantı salonu Ankara'da diyelim, İstanbul'da yaşıyorsunuzdur veya İzmir'de yaşıyorsunuzdur veya Elazığ'da yaşıyorsunuzdur. Ankara'daki toplantıya katılamayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir dezavantajı var ve bu fiziksel toplantı salonlarında düzenlenen eğitimin ise açıkçası tekrar izleme imkanı sunmuyorlar size. Aynı zamanda orada bir grupla birleştiğiniz için pandemi ve sağlık riskleri de taşıyabiliyorsunuz. Küçük ama önemli bir dezavantaj arkadaşlar. Fiziksel toplantı salonlarında verilen eğitimlerin avantajları ve dezavantajları bu şekildeydi arkadaşlar. Birebir danışmanlık eğitiminde de belli başlı avantajlar ve dezavantajlar var arkadaşlar. Avantajları kısmında kişiye özel öğrenme, yani bir kişiyle önceden birebir görüşme yapılıyor. Burada eksikleriniz konuşuluyor veya ihtiyacınız olan şeyler konuşuluyor ve karşınızda doğrudan kanlı canlı bir kişiden birebir danışmanlık eğitimi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda yine fiziksel toplantı salonlarındaki verilen eğitimler gibi burada da anında geri bildirim alabiliyorsunuz. Buradaki tek fark bu eğitimin birebir olması açıkçası. Orada bir toplu kısımda katılıyorsunuz. Burada birebir eğitim almış oluyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar bir konuya odaklanıyorsunuz ve birlikte odaklandığınız için aslında o konudaki ihtiyacınız tamamen giderilmiş oluyor veya tekrar tekrar soru sorabiliyorsunuz. Odaklandığımız kısım aslında bu şekilde devam ediyor. Zaman esnekliği kısmında ise birebir danışmanlık eğitimi alırsanız zamanını birlikte belirleyebiliyorsunuz açıkçası. Çünkü birebir danışmanlık eğitiminin esprisi bu açıkçası arkadaşlar. Ve burada güçlü bir motivasyona sahip oluyorsunuz. Çünkü yanınızda bir insan oluyor, yanınızda bir konuşan oluyor, sizinle görüşüyor veya online veya doğrudan birebir görüşme yapıyorsanız eğer karşınızda bir insan oluyor arkadaşlar. Düştüğünüz yerden sizi kaldırabiliyor gerektiğinde veya sizin hırs yapmanızı daha hevesli bir şekilde eğitimi alıp daha hızlı bir şekilde aksiyon almanızı sağlayabiliyorlar açıkçası. Ve birebir danışmanlık eğitimini online bir şekilde alıyorsanız video kaydı imkanı da sunabilirsiniz veya video kaydı imkanı sunabiliyorlardır arkadaşlar. Bu kısım avantajlarıydı. Dezavantajları kısmında birebir danışmanlık eğitiminin bir başladığı süre var arkadaşlar. Bir de son bulduğu süre var açıkçası. Ve burada eğitimi aldığınız kişiyle sosyal bir etkileşim haline giremiyorsunuz açıkçası. Aynı zamanda birebir danışmanlık eğitiminde eğitmenin kalitesi bu konuyu destekleyen bir konu arkadaşlar. Birebir danışmanlık eğitimini alan öğrencinin veya danışanın bu eğitimi aldıktan sonra neler yapabileceği açıkçası eğitim aldığı eğitimcinin kalitesiyle doğrudan ilgilidir arkadaşlar. Burada da birebir eğitim aldığınız insanları özenle seçmeniz gerekiyor açıkçası. Dediğim gibi bu eğitimin aslında bir sınırlı süresi var arkadaşlar. Birebir danışmanlık eğitiminin avantajları ve dezavantajları buydu. Bir de birebir mentörlük var arkadaşlar. Bu uzun süreli bir iş modeli arkadaşlar. Yani buradaki mentor sizi yolun başından yolun sonuna kadar götüren bir hizmet arkadaşlar açıkçası. Diğer eğitim modellerinde neler var bilmiyorum ama Amazon kısmında birebir mentörlük veren çok az firma var arkadaşlar. Avantajları kısmında kişiselleştirilmiş bir rehberiniz oluyor arkadaşlar. Yöneldiğiniz sektör neyse, yöneldiğiniz iş modeli neyse bu Konuda tamamen onunla birlikte paralel bir şekilde çalışıyorsunuz açıkçası. Ve tabii bu da hızlı gelişiminizi sağlıyor. Bağlantı ve network oluşturabiliyorsunuz. Çünkü o sizin mentörünüz, yanınızda olan kişi açıkçası. Tabii ki de motivasyon ve destek anlamında da sizlere katkı sağlıyor. Ve burada uzun soluklu bir bağlantı kurmuş oluyorsunuz. Belki de sizin Amazon'da ticarete başlamanız 5 ay gibi bir süreyi gerektiriyor ve 5 ay boyunca sizin mentörünüz sizin yanınızda oluyor. Buna aylık maaş veya konuya göre çeşitli ödeme şekilleriyle ödeme yapabiliyorsunuz. Dezavantajları kısmında ise size uzun süre vakit ayıran birisinin maliyeti mutlaka yüksek olacaktır arkadaşlar. Yüksek maliyetli bir kısmı var birebir mentörlüğün. Yanlış mentor seçiminde aylarınız boşa gidebilir. Bu konuda yine çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bağımlılık riskiniz de artabilir. Yani 4 ay 5 ay boyunca bir mentörle ilerlediğinizde bu hizmet bittiğinde açıkçası yine tek başınıza hareket edemiyor olabilirsiniz bu konuda. Bu konuda da dikkatli olmanızı ve kendinizi tek başınıza yetiştirmenizi açıkçası tavsiye ediyorum. Zaman uyumsuzluğu kısmında ise birebir mentor size 24 saat vakit ayıramaz. Bazı günler vakit ayırabilir veya bazı saatler vakit ayırabilir. Bazen saatleriniz çakışabilir arkadaşlar. Birebir mentörle sağlıklı ilerleme kısmında zaman bakımından bazen sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunu da dezavantajlar kısmına yerleştirdim arkadaşlar. Eğitimi aldığınız kişiler sizlerin iş hayatınızı etkileyecek olan kişiler arkadaşlar ve bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Bu konulara dair varsa yorumunuz veya sorunuz bu videonun altına bırakabilirsiniz. Eğer birebir danışmanlık eğitimi almak istiyorsanız, Amazon'da markaların yetkili satıcısı olmak istiyorsanız arkadaşlar, benim verdiğim hizmet modeli bu şekilde şu anda ekranda görüyorsunuz. Avantajlarını, dezavantajlarını aşağıdaki video açıklaması kısmından benimle iletişime geçebilir veya eğitime başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.